Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Pişkin. E, hakimlik sınavlarında ticaret hukukuna yaklaşımımız nasıl olmalı? E, bununla ilgili bir bilgi paylaşımı yapacağım sizlere. Şimdi e, tabii hakimlik sınavında bizim sorumlu olduğumuz ticari işletme kitabı, şirketler kitabı ve kıymetli evrak kitapları var. Diğer derslere nazaran konumuz biraz daha fazla. Burada yapmamız gereken öncelikle konuyu iyi bilmemiz gerekiyor. Yani konuyu öğrenmeden e, soru çözmek, tekniği bilmeden bir işe başlamak gibi oluyor. O yüzden bir kere bilgimiz olacak. Dolayısıyla konu anlatımını hoca anlattıktan sonra konu anlatımını yapacağız. Bir kere onda anlaşalım. Konu anlatımını yaptıktan sonra değerli dostlarım çıkmış sorulara bakacağız öncelikle. Yani benim tavsiyem bu en azından. Çünkü ÖSYM'nin bir havuzu var. Bu havuzda çıkarıp soruyor aslında. Benzerlerini soruyor. Dolayısıyla da bir kere ÖSYM'nin dilini, ÖSYM'nin tarzını anlamamız gerekiyor. Ve dolayısıyla hani konu çalıştıktan sonra çıkmış soruları bir çözeceğiz. Ve çıkmış soruları da çözerken çözümü bilsek bile, soruyu çözsek bile o konu anlatımının, yani daha doğrusu sorunun çözümünü bir okumamız da gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bunu yaptıktan sonra özgün kurumumuzun vermiş olduğu özgün soru bankasında çözeceğiz. Ve böylelikle aslında baktığımız zaman konu soru dengeli bir biçimde gidecek. Çünkü ben bazı arkadaşlarda şunu görüyorum. Konuyu çalışıyor, altını çiziyor, tekrar tekrar çalışıyor, tekrar tekrar çalışıyor ve bir süre sonra sadece konu çalıştığı için sıkılmaya başlıyor dersten. Halbuki orada o soruları da çözse bilgiyi nasıl kullanacağını öğrenecek. Yani dolayısıyla bu şeye benzer. yüz metre koşucusu bütün tekniğini biliyor, rüzgarı hesaplamayı biliyor, nasıl koşulacağını, hangi zeminde nasıl koşulacağını biliyor ama koşmuyor. Yani sadece konu çalışmak da buna benziyor. Evet, konuyu bileceğiz ama ondan sonra da soru çözeceğiz. Ve sıralamamız dediğim gibi önce çıkmış soruları, ÖSYM'nin dilini anlayacağız. Daha sonra özgün soru bankamızı çözeceğiz ve sınava yakın tekrardan bir çıkmış sorulara bakacağız arkadaşlar ki bir daha bir hatırlayalım, hem de bir konu tekrarı olmuş olsun arkadaşlarım. Bunları yaparsak ve dediğim gibi derslerde de aman buna dikkat edin, aman bakın bunları unutmayın dediğim yerlere de bakarsak başarıya ulaşacağımızı bu derste düşünüyorum.